Kafamı dağıtmak için biraz Rus revisi göreyim dedim. Ne gülüyorsunuz be? Ha?
Sen öyle komik komik laflar edersen gülerler tabii.
Üf, ben sıkıldım ya. Bu ne böyle ya? elli tane tapu. Niye bu kadar zenginim ben? Niye benim sadece bir tane yazlığım, kışlığım yok? Türkiye'nin dört bir yanında bir yığın gayrimenkulüm var ki.
Ve de yurt dışında Hulusi amca.
Kim bilir hangisine gitti Belgin. Ama gerekirse hepsini tek tek arayacağım.
Bilmem ki.
Hacer ablam, ben çıkıyorum.
Nereye?
Sefere. Birinci Belgin seferine. Yıllar da sürse onu bulmadan gelmeyeceğim.
Hulusi zırhını giyseydin, kılıcını kuşansaydın önce. Ayşe, Hulusi amcan sefere gidiyor, sen de onun atını tımar et. Sefere çıkıyormuş. Bankacı değil, Hulusi Sultan Süleyman mübarek.
Aynen öyle. Ve de Belgin'imin kalbini fethetmeden geri dönmeyeceğim. Filiz, Sadri, yürüyün gidiyoruz.
Ee, ama ama birinin Hacer anneye ve Ayşe'ye göz kulak olması lazım, öyle değil mi?
Benim gözüm kulağım ikimize de yeter Sadri.
Ee, o zaman el kol olayım, ev işlerine yardım edeyim Hacer anne, yapma ya.
Sadri, Filiz, hadi, hadi.
Baba nereye gidiyoruz?
Anneni bulmaya.
Hmm. Peki nereden başlamayı düşünüyorsun?
Senin söylediğin yerden.
Ne?
Hiç saklama benden Filiz. Anneni tanırım. Kesin sana söylemiştir nerede olduğunu. Hatta sen yardım bile etmişsindir kaçmasına.
Yok baba, vallahi bilmiyorum. Aa, ya
<laughs> İşte şimdi annenle kurduğunuz küçük planı ortaya çıkaracağım. Bakalım son arayanlar ve arananlar listesinde nerenin numarası en çok göze çarpıyor? He? Bir şey anlamıyorum ki. Ya nedir benim bu teknolojiden çektiğim? Hadi bir bak bakayım şu numaralara.
baba ya, inanmıyorum sana. Bu resmen özel hayata müdahale.
Özel hayata müdahaleymiş. Madem öyle insan özel hayatını gizler. Böyle tespih gibi sallamaz. Kim aramış en son?
<clears throat>
Ümit, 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 Ümit.
Ümit. Vahi'nin oğlu Ümit. Tabii ya. Tabii ya. Nasıl düşünemedim ben bunu? Annen sana sakla beni dedi, seni Vahilere götürdün. Konuştuğunuzu anlamayayım diye de onun Ümit'in telefonundan haberleşiyorsunuz. Benden kaçmaz Filiz. Ben koskoca Hulusi Tekelioğlu'yum. Ben bu ucuz numaraları yemem. Hadi oğlum yürü, Vahilere gidiyoruz.
Peki efendim.
Bence daha iyi oldu böyle. Mobilyaların yerini değiştirince salon havası değişti. Acaba şu kanepe şu köşede daha mı iyi durur?
Hayır.
Hayır.
Böyle iyi Belgin Hanım. Onlar orada böyle iyi, biz burada böyle iyiyiz. Bir süre hiçbir şeye dokunmayalım. Biz de dahil.
Size bu evin hikayesi anlatmış mıydım ben?
Evet.
Yo.
O zaman anlatayım. Bir gün karayolundan giderken, nereye hatırlamıyorum bile. Neredeyse yirmi sene oldu. Hulusi'ye bu gölü gösterip ne huzurlu bir yerdeyim demiştim. Hı hı deyip geçmişti kafasını bile çevirmeden. Çok kızmıştım. Doğum günümde şehir dışında bir iş yemeğine diye çıkardı beni evden. Doğum gününde iş yemeği mi olur diye bütün yol boyunca söylendim. Hiçbir şey demedi. Neye laf etsem sineye çekti. Sonra beni buraya getirdi.
Vay vay vay. Çok büyük adammış Hulusi amca.
Ya öyleydi bir zamanlar. Çok eskiden. Daha Türkiye Gümrük Birliği'ne girmemişken. Sonra sınırlar bir açıldı. Kuzeyden böyle akın akın <laughs> gelmeye başladılar. Bir de cep telefonu icat oldu. Hulusi bozuldu.
Ne iyi ettik de geldik değil mi Belgin'ciğim? Sen, ben, tabiat. Hayatta en sevdiğim üç şey bir arada. İyi ki doğdun Belgin.
Vay vay vay. Hulusi amca ne romantik adammış da haberimiz yokmuş. Belgin Hanım, bence siz ne yapın biliyor musunuz? Arayın Hulusi amcayı, çağırın buraya. O eski güzel günlerden bahsedin. Birlikte romantik bir gece geçirin. Her şey tatlıya bağlansın. Değil mi Tarık? Biz de tabii bu çifte kumruları baş başa bırakalım.
Hı hı.
Bağrımıza taş basarak şehrin o gürültüsü patırtısına geri dönelim.
İstersen önce hikayenin bir sonunu dinleyelim.
İyi ki doğdun Belgin. İyi ki doğdun Belgin. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Belgin.
Kim arıyor?
Münir. Münir arıyor. Alo? Tamam.
Ne olmuş Hulusi?
Ya sorma Belgin ya. Repo şey olmuş. Fırlamış aniden. Ecelik tabii. Bensiz halledemiyorlar. Aman. Aman bana ne canım ya. Halletsinler. Ben burada biricik karımla baş başa.
Hulusi eğer acil bir şeyse, yani gitmen gerekiyorsa illa.
Ya yani şimdi acil. Yani gitmem de gerek ama. Hayır. Hayır. Ben doğum gününde seni yalnız bırakmam.
Benim için sorun olmaz Hulusi.
Israr etme Belgin. Lütfen ısrar etme. Aa. Olmaz mı?
İnan olmaz. Sonra öğrendim ki o gün repo mepo da artmamış. Erkek milleti işte, hepiniz aynısınız. Bak aklıma getirdiniz, ne iştah kaldı ne bir şey. Ben uzanacağım biraz.
Anlaşıldı. Bu gece buradayız.
Galiba.
Ya sana bir şey soracağım Tarık.
Sor bakalım. Sor.
Belgin Hanım seninle benim aramda yani acaba bir şey varmış gibi düşünüyor olabilir mi?
Kesin.
Ne?
Otelde beni elimde çiçekle senin odanın kapısında yakaladı. Hem de sevgililer gününde. Daha ne olsun?
Ay inanmıyorum, rezil olduk.
Niye?
Haklısın, rezil olmadık, rezil oldum.
Niye?
Ay niyesi var mı? Sen benim şoförümsün. Şoförüme aşık olduğumu düşünecek şimdi.
Eğer bu seni bu kadar rahatsız ediyorsa hemen şoförlüğümden istifa edebilirim.
Ah! Ah!
Aa, Belgin Hanım.
Ah!
Belgin teyze. Belgin teyze.
Ay ay!
Ne oldu?
Ne oldu?
Ampul söndü. Gevşedi de sıkıştırayım dedim. Çıktım yatağa, dengemi kaybettim, düştüm.
Aferin ama yani. İnsan bir seslenir, yardım ister.
Ah.
Evet yani. Dalyan gibi delikanlı var burada. İyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Belgin teyze inat etmeyin. Arayalım Hulusi amcayı gelsin.
Hayır.
Belgin Hanım, inat etmeyin. En azından bir doktor moktor getirir.
Doktora gerek yok. İyiyim ben, iyiyim. Hadi.
Benim telefonum müsaadeniz.